Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bot lane'de support'ta Rakan oynuyorum. Yanımda Kai'Sa var. Ee, Rakan nasıl oynanır? Elimden geldiğince bunu göstermeye çalışacağım. Hemen şöyle ürünlerimden bahsedeyim. Burada prototip heptaş alıyorum. Bu ürün biliyorsunuz ki bizim e, oyun içerisinde farklı ürünlere sahip olmamızı sağlıyor. Ben biraz daha bu oyunda savaş başlatan işlevsel bir Rakan oynamak istediğim için bu şekilde bir ürün sayfası tercih ettim. İkinci tarafta tamamen hareket hızına yöneldim. Birinci taraftaysa e, bekleme süresinde azalma ve kronometre ve prototip heptaşla birlikte daha çok işlevselliğe doğru gittim. Oyun içerisinde hem oynayışından hem de Rakan'ın yeteneklerinden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Hemen şunu da araya sıkıştırayım. Beni desteklemek, e, gelişmeme yardımcı olmak isterseniz eğer kanalıma abone olaraktan bana yardımcı olabilirsiniz. Çok sevinirim. Teşekkürler. Hemen oyun içerisinde görüşmek üzere. Oyunumuz başladı. Hemen şundan bahsedeyim arkadaşlar. Rakan nedir? Support. Nasıl bir support? Harika bir savaş başlatan bir supportuz. Şöyle bir alım yapacağım. Bir tık tank olmak istiyorum.
Ya ben bir şey yapacaktım da ne?
Biz tam anlamıyla harika bir takım savaşı başlatan bir supportuz. Zaten şu anki kompozisyonda Rakan'ı bu yüzden aldım. Riven, Poppy ve Syndra'nın araya girebilmesi için önce benim savaşı başlatmam gerekiyor ki biz savaşı istediğimiz gibi yönetelim.
Bu yabanilik çiçeklerde de köpeklerde de var. Ama insanlarda bir seviyorum.
Rakan'dan daha iyi bir support tercihi bu açıdan Nautilus vesaire olabilirdi ama Rakan oynamayı seviyorum. Şimdi pasifimiz. Detaylı okuyabilirsiniz. Her kırk saniyede bu level atladıkça düşüyor. Ben kalkan kazanıyorum. Ekstra rakipten, rakip şampiyonlardan saldırı veya yetenek yediğimde pasifimin bekleme süresi düşüyor ve ben tekrar kalkan kazanıyorum.
Önce dikkatlerini çek, sonra da hepsini
Pasifim bu şekilde. Q yeteneği şu şekilde gördüğünüz alana ben bir tüy fırlatıyorum. Hasar veriyor ve bir rakibe değerse altımda bir alan oluşuyor. Bu alan kendi başına dolmaya başlıyor. Eğer bu alan içerisinde rakip e, takım arkadaşlarım girerse bu alan kendiliğinden doluyor ve bu süre tamamlandığında ekstra can kazanıyor herkes. O alanın içinde bulunan herkes. W yeteneğim şu gördüğünüz alan içerisindeki ortak yuvarlak daire, orta, ortadaki yuvarlak daire kadar bir yere zıplıyorum, uçuyorum ve rakipleri havaya kaldırıyorum. İlk Q açılır.
Tehlikeli durumlarda böyle bir, bir güven geliyor ki sorma.
Rakan menzilli bir şampiyon değil. Yakın dövüş bir şampiyon ama görebilirsiniz ki Thresh gibi hafif bir menzili var. Ve böyle küçük bir bilgi. E yeteneğim iki kullanımlık bir yetenek. Şöyle şunu alacağım ben.
Dans edin benim için.
İki kullanımlı bir yetenek. Bunu da alalım. Dış halka Xayah için. Xayah'la birlikte oynadığınızda dış halkaya kadar E yeteneğini kullanabiliyorsunuz. Fakat başka bir A D carry ile ya da başka şampiyonlar için E'yi şu ortadaki küçük menzil kadar kullanabiliyorsunuz. Şu benim şu yeteneğim. Rakip şampiyona isabet ederse ancak can yenileme kazanıyoruz bu arada. E yeteneğimi ilk kullandığımda kime kullandıysam onun yanına gidiyorum.
Hepimizin içinde bir delilik kıvılcımı var. Onu kaybetmemek lazım.
Gayet güzel. Bu şekilde de can veriyoruz.
Görüşün hastasıyım.
İkinci olarak W açabilirim. Burada yeterli minyon ittirdikten sonra W ile içeri girebilirim. İlk olarak E kullandığımda e, takım arkadaşının yanına gidiyorum. Kalkan veriyorum. Belli bir süre sonra E yeteneğimi tekrar kullanabiliyorum. Yine kalkan veriyorum. Bu şekilde. Ultim. Şuradan görebileceğiniz üzere ekstra hareket hızı kazanıyorum.
Amacım ailenin canını almak değil.
Bir anda hızlanıyorum.
Müziği duymalı.
Ve e, herkese charm atabilecek seviyeye geliyorum. Bu arada Xayah çok açıkta. Şu büyük minyonu alıp almaz gireceğim direkt.
Hadi. Ne baktın kardeş?
Ben direkt Xayah'a odaklandım.
Doymadın mı bebişim?
Gayet güzel. Harika girdik.
Önce buraları yakacağım, sonra söndürmenize yardım edeceğim, sonra bir daha yakacağım.
Tamamdır. Peksimet'ten eğri geldi. Fena değil. Ee, şuradan ultimin detaylarını okuyabilirsiniz.
Köyümüz insanları için karşı koyulmaz bir şarkı.
Hoppa, güzel çekti bu arada. Bunu niye aldım bilmiyorum. Ee, yeteneklerin detaylarını şuradan okuyabilirsiniz. Rakan A P bir şampiyon arkadaşlar. A P kasıyoruz. Yani A P kasmıyoruz ama A P tank kasıyoruz. Şuradan peksimetlerin birini basacağım.
Sen bir şey mi dedin?
Base atmasına gerek yok aslında. Buraya devam edebiliriz bence. Peki base atmak istedi. Sorun değil. Ben burada level olarak öne geçeceğim. W'mu hem rakipleri yakalamak hem de rakiplerden kaçmak için kullanabilirim. Aynı şekilde E yeteneğimi de. E yeteneğimi minyonlara vesaire atamıyorum. Ee, şampiyon olmak zorunda. Şu büyük minyonun deneyimini kaçırmak istemiyorum ama maalesef kaçırdım.
İnsanlar antlaşmalarından bahsedip duruyor. Biz de onların yılanlarından.
Fight başlama, başlatmak istediğimde ne yapabilirim? Çok yönlü şeyler yapabiliriz arkadaşlar. W ile içeri girip ulti açabiliriz. Öyle fight başlatabiliriz. Ulti açıp W ile içeri girebiliriz. Daha sonrasında
Pelerinim ne kadar muhteşem olduğunu anlamıyor sanki. Olacak iş mi?
şöyle şunu da alalım.
Ne kadar ayıp.
Tamam, bir tık aceleci davrandık. Bana atacağını düşünmüştüm. Sıkıntı yok. Bir tık geç tepki veriyorum.
Herkes ömrün uzasın.
Botlarımı bastım. Buraya tekrar girerim bu arada. Canım dolacak.
Çok seveceksin ha.
Gayet harika. Poppy'yi kurtarabildik orada. Burayı ittireceğim ve base'e döneceğiz.
Hazır değiller.
Tamamdır.
Falan değiller.
Hatalı oynadım bir tık ama benim için sıkıntı değil. Rakip takım da kötü oynadı diyebilirim. Şimdi burada ilk alacağım item ne olacak? Şu bizim çok işimize yarayacak. Önce can olanını alıyorum. Daha sonrasında çizme alıyorum. Çünkü hareket hızı bizim için çok önemli arkadaşlar. Ultimizi rakiplere değdirmemiz lazım.
Dünya yüreklere korku salmalı. Hoşunuza gitmedi mi? Umrumda değil. Hadi.
Bu yüzden hareket hızı bizim için önemli. Ulti atıp W atıp adamlara yaklaşabiliriz. Atıyorum benim önümde takım arkadaşım var. Takım arkadaşımın önünde de rakip takım var. E ile takım arkadaşıma yaklaşıp W ile ulti ile yaklaşabilirim. Ya da ulti atıp W atıp E atıp kaçabilirim. Rakan'la yapabileceğiniz oyunların gerçekten haddi hesabı yok. Şu an mid lane'e gidiyorum.
Oy.
Bir de bir baskın atabilirim. Arkadan gireceğim bu arada.
Yanındayım. Ama geliyor tokat ha.
Sıçratmasına hiç gerek yoktu. Burayı ittirmesine yardım edelim.
Buna bayılacaksın.
Tamam, şimdi bot lane'e tekrar gidebilirim. Kill'imizi aldırdık. Bu bizim için harika bir şey. Yani mid lane'e gittik, kill aldırdık. Bunu aynı şekilde diğer lane'ler için de yapabiliriz. Şöyle şuradan gidelim bakalım.
Bakalım bu ne?
Ayrıca yırtıcı geldi.
Gerçekleri seviyorum.
Yırtıcıyı basacağım.
O yüzden hiçbir lafı
Çünkü önemli değil. Zaten hep taştan gelen bir yırtıcı. W'm olsa bir denerdim. Çok zorladı. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Tamam, arkaya teleport geliyor. Bizim canımızı sıkar.
Güzel teleport. Güzel geldi teleport. Şimdi ben şu çizmeyi bitirip bir tık daha işlevsel olmak istiyorum. Burada hemen çizmeyi bitirdim. Oyun içerisinde ilerleyen zamanlarda özellikle ultim açıldığı zaman Xayah, e, pardon Kai'Sa altı olabildi fakat ben beş kaldım.
İstiyorsan tam ortasına durmadan dans etmelisin.
altı olduğumda her şeyi daha net gösterebileceğim. Tamamen işlevsellik girdim. Siz Rakan'a tank, yarı tank bir şekilde de girebilirsiniz. Yani muhafız tercih edebilirsiniz mesela.
Salması gereken aşkın can yakması.
altı olacağım burada ve adamlara direkt gireceğim. bir milyona ihtiyacım var sadece.
Hadi. Şenlik başlasın.
Güzel. Bunu tutturabildik. Pekala.
Eğlence bu tarafta.
Güzel. Sıçrasını aldık. Ee, bir tane misklik atmış olabilirim. Ama sıkıntı yok. Burayı ittireceğiz çünkü. Ultimi de az önce açtım arkadaşlar. Kime değersem.
Çalışmadan eğlenemiyorum.
Niye alamıyorum? Tamam. Kime değersem onu bir süre kendime çekiyorum. Ve onlar bir süre hareket edemiyorlar. Yani herhangi bir yetenek kullanamıyorlar. Sadece bana doğru hareket ediyorlar. Benim Zhonya'm var. Çok da sıkıntı değil bu yüzden.
Coşma zamanı geldi.
Gayet güzel. Çok hareketli olduğum için beni kolay kolay da yakalayamıyorlar ayrıyeten. Solomuzun yardıma ihtiyacı var. Bu hoş olmadı. Bir tık açlık yaptım. O minyonu almak istiyordum. Bunu e, karşısında da canımızı feda ettik. Sorun değil. Yapacağımız şey ilerleyen takım savaşlarında, team fight'larda, ilerleyen dakikalarda doğru fight'ı başlatıp kaçmak.
Sonra da çöpe atılır.
Sadece bu. Yırtıcıyı direkt basıyorum. Çok önemli değil çünkü benim için. Aslında doğru noktalarda çok iyi bir şekilde kullanabiliriz ama şu an için ihtiyacım yok.
Wow, işte bu beni çok sardı.
Böyle hemen can verelim.
Ne bu ya? Ay ne müthişim ya.
Tamam. Kai'Sa base atıyor. Adam burada.
Her yolun bir sonu var.
Bak şimdi ne yapacağım?
Ultimi kullanmak istemiyorum. Sanırım kesemeyiz çünkü.
Beş kardeşin selamı var. Yanındayım.
Sıkıntı yok. Güzel. Poppy en azından o kill'i çıkarabildi.
Eğlence dediğin biraz şiddetli olur.
Şimdi mid lane'e ittirmesine yardımcı olabilirim. Üstünde hala ultim var. Zhonya'm olduğu için orada soğukkanlı kaldım. Ayrıyetten E yeteneğimle birlikte çok rahat gir çık yapabildiğim için benim için çok da problem olmadı.
Bak bu acıtır ha.
Solo'ya çıkabilirim ama Garen beni öldürür mü acaba? Sanırım buradan base atmam benim için en mantıklısı olacak.
Bak buradayım.
Çünkü hem totemim tamamlandı hem de üstümde bir miktar para var. Şurada base'imi atacağım. Totemimi bire alayım. Ee, yasak idolumu bitireceğim. Bot lane'e doğru gidiyorum.
Bu bir devrim. Yani bir, bir, biraz da şamata işte.
Hadi artık. Gayet güzel. Bitkinliği yanlış adama attım ama iş yaptık. Gördüğünüz gibi E ile takım arkadaşımı atladım. Ulti açıp W attım. Yok ettik. Güven bot side'da gayet güzel. Ee, Xayah'ı kesmişler, çok iyi. Hmm. Hoş olmadı.
Halkım kınıyor.
Buraya girebiliriz bu arada.
Konumum onları iyileştirecek.
Tamam, base atalım. Beni zorlasın. Peki. Zorlamadı.
Ne yapayım?
Zhonya'mı basacaktım.
Bana bugün yeter.
Burada ikinci olarak W fullüyorum. Çünkü hem hasarı önemli hem de sanırım e, bekleme süresi azalıyor level atlattıkça. Burada ikinci item kefarete gideceğim. Dediğim gibi işlevsel olmak istiyorum. Ortaya atlayacağım. Kefaretimi basacağım. Ortaya atlayacağım. Ve nerede takım savaşı dönmesini istiyorsam orada takım savaşını yapacağız. Şunu da almayı unutmayalım. Şimdi tekrar lane'ime gidiyorum. Pardon, mid'e gidiyorum daha doğrusu. Uzun süredir bota gitmiyorum çünkü Kai'Sa tek başına halledebiliyor. Ve e, şeyi biraz hatalı yaptık.
Şakam sağlam.
Base'leri birlikte atamadığımız için.
Onlar düşünsün. Hadi.
Tamamdır. Kai'Sa da mid lane'e doğru geliyor. Buraları bir kontrol edeceğim. Üzerimde totemim var. Arkamda Syndra var. Bu yüzden korkmuyorum. Pardon, üzerimde kronometrem var.
Burada çok rahat tanklayabilirim. Bizimkiler de zaten yok ettiler. Tamam, buradan ittirebiliriz. Kimse gelmiyor bize. Bu onlar adına kötü bir şey. Yani biz dördümüz buradan ittiriyoruz. Her türlü biz kârdayız şu an. Bize gelmek zorundalar. Bu kuleyi de alacağız.
İşe bak ya.
Tamam, şuradan bir yerden Garen geliyor. Ona gidelim. Arkadan kapatacağım. Ne oldu? Bu adam düştü mü? Düştü galiba. Tamam. Garen'i kesebiliriz. Ejder alıyorlar. Ejder'e doğru gidiyorum şu an. Koşuyorum. Tamam. Gayet güzel. Diana'yı da yok ettik. Garen kule ittiriyor. Peki. Burada Garen'i keselim. Bitkinliğim geldi. Basacağım direkt. Gayet güzel. Ölmedi. Bu daha da güzel. Hemen şöyle minyonları almasına yardım edelim. Ee, bir taraftan da tabii yükümü kasmayı istiyorum. Tamamdır. Burada yine can odaklı gideceğim. Şu an tank değilim. Ama işimi yapmayı doğru düzgün becerebildiğim sürece benim için problem olmayacaktır. Zhonya'mı hiç kullanmadım fark ettiyseniz.
Dansıma şahit olacaklar.
Öyle çok yanlış pozisyonlarda kalmadık.
Sonra büyünün zevkini ve öfkesini tadacaklar.
Sadece iki hatamız oldu. Onlarda da öldük zaten. Yapmam gereken içeri girip herkesi bir araya getirip takım savaşını başlatıp çıkmak ya da odaklarını benden kaydırmak. Bunun için Zhonya'm var ve çok kolay bunu yapabilirim.
Yakışıklılara bir şey olmaz. Yanındayım.
Tamamdır. Xayah'ı kesmeye gidebiliriz. Çok açıkta ve kendisi bekliyor sadece orada. Arkamdan Kai'Sa geliyor. O yüzden devam edeceğim buraya. Tamam. Ee, Xayah'ı gördük. Poppy'ye doğru gidiyorum şu an. Xayah ultisini kullandı bu arada.
Şimdi bizim bir şekilde ittirmemiz gerekiyor. Takım savaşı başlatabildiğim anda başlatacağım. Ee, çok tehlikeli yerlerde dolaşıyorum.
Karanlıktan korkuyorlar. Yani benim geldiğim yerden korkuyorlar.
Tamam, Xayah çok açıldı. Arkadan kapatıyorum şu an. Bunu iyi bir şekilde başaramadık.
Etmek isteseler de boyun eğmeyeceğiz.
Tamam. Diana'yı korkutacağız. Tamam. Buralarda birisi mi vardı?
Ko!
Yokmuş. Alacak onu büyük ihtimalle. Gayet güzel. Yetişebildik.
Biz dans ediyoruz. İnsanlar buna savaş diyor.
Şu an yok ediyoruz. Ve çok iyi bir durumdayız. Şunu alabilirsem bir de şunu alayım. Gayet güzel bir durumdayım. İttirmeli miyiz bilmiyorum.
Kulakları şarkıyı duymadığı sürece insanların
Şimdi burada base atacağım. Sonra tekrar lane'ime geleceğim. Şimdi lane'ime doğru geldim.
İnsanlar için büyü ateş gibi. Bizim içinse su ve hava.
Kimse gözükmüyor. Riven solo'dan ittiriyor. Bizimkiler bot side'da. Bot side'da herhangi bir fight olma ihtimaline karşılık ben bota doğru yürüyorum. Bakalım kim var kim yok. Kimse yok. Peki. Ee, işlevsel oynadığım için şu an tek başıma bir şeyler yapamam. Zaten support oynadığım için genel olarak bir şeyler yapamam. Burada takım arkadaşlarımın ittirmesine yardım edebilirim. Mesela bu tarz şeylerde. Buna yapacak bir şeyim yok. Takım arkadaşlarımın ittirmesine yardım edebilirim. Takım arkadaşlarımın kill almasına vesaire yardım edebilirim. Tabii ejder başında beklemek çok saçma. Bizim bir şeyler yapmamız lazım topluca. Tamam, burayı fightlayabiliriz bu arada. Önce Diana.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
Kai'Sa nerede? Kai'Sa ölmüş. Kime ölmüş bilmiyorum. Ejder istiyorlar. Ejderi rahatlıkla alırız biz.
Şu hareketlere bak.
Şöyle bir Diana'yı denesem. Tamam. Çıkabiliriz buradan.
Bu hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. iki versus üç bizi yok ettiler. Ee, aslında bakarsanız takım olarak çok güçlüyüz. Sanırım çok dağınız ve benim Kai'Sa ile oynamamın e, vakti gelmiş. Şu an çok iyi seviyede. Kai'Sa'yı koruduğum sürece bu oyunu alacağız. Kefaretimi bitiriyorum. Buradan sonraki alacağım item Demir Solari'nin broşu olacak. Çünkü Karthus'a karşı bize o son nokta şeyini verecek. Son nokta kalkanını kesinlikle verecek. Gayet güzel. Kai'Sa'mız da güzel kayıtlıyor.
Hem hızlı hem de tehlikeli.
Kai'Sa ile birlikte oynadığımız sürece bu oyunu vermeyeceğiz.
Tam benim sevdiğim gibi.
Sürekli ittirmemiz lazım yalnız. Çünkü çok önde olduğumuz bir senaryoda ittirmezsek hiçbir işe yaramaz tam anlamıyla. Kai'Sa'nın yanına doğru gidiyorum.
Bir şeyi çığırından çıkarmazsan tadını alamazsın.
Devam edeceğim. Etmeyeceğim, vazgeçtim.
Yanındayım.
Çok kişiler. Blitzcrank yedi level. Bu arada A F K kalmış galiba.
Sokmak içime oturdu.
Yani bunu yapmaması lazım tabii. Şuradan kaçalım. Ee, Riven taraflarına gidiyorum. Demiyorum. Ultimi kullanmam lazım.
Başlasın.
Yanlış yerde yakalandık. Xayah şu an güçlü.
Doğduğumdan beri beni itip kakıyorlar ama önemli değil.
iki item bitirmiş. yüz yetmiş milyona sahip.
Dimdik ayaktayım. O iş bende.
Oha.
Ne olacaktı?
Rabadon bitirmiş bir Karthus var. Bu bizim canımızı sıkacak. Şu an kaybediyoruz. Ee, dörde beş kaybediyoruz. Yaptığımız bireysel hatalardan dolayı kaybediyoruz. Benim az önceki şurada yakalanmam. Kai'Sa'nın tek başına burada ölmesi. Şu an birlikte oynamamız lazım. Ee, daha fazla tek dolaşmamaları lazım. Doğunca tekrar devam edelim. Mesela tam olarak dediğim şey, Kai'Sa şu an tek başına çok önde. Mesela biz burada soloya gidip solodaki tek kişi kimse onu avlayabiliriz. Kulenin canı çok az kalmış, onu almak isteyecektir.
Özgürlüğüm, uğrunda ölecek bir amacım ve harika bir sevgilim. İşte
Hiç riske atmıyorum. Belki anlık çok büyük bir hasar çıkarır vesaire.
Su geliyor. Onu da neden bilmiyorum. Bir fight'ta biz şu an çok güçlüyüz. Riven ölecek. Ölmüş bile. Artık ittirmemiz lazım ya. Fight başlatmak istememiz lazım. İttirmemiz lazım.
Eskiden türümüz dağlarda alevler gibi dans ederdi. Şimdi geriye sadece küller kaldı.
Tamam, daha fazla ittirmeyelim. Kai'Sa yok çünkü. Kai'Sa'yı bekleyeceğiz. Buraları totemleyeceğim. Tamam, Karthus yakalamışız. Çok iyi.
Yok gidiyorum. Ne işim olmaz ya.
Niye oraya gidiyor bilmiyorum açıkçası. Çok yanlış yerlerde dolaşıyor.
Kainat beni seviyor.
Gayet güzel. Tamam. Hiçbir işe yaramadı. Yetişemediler. Buradan ittirebilir miyiz? İttiremeyiz. Arkadan minyonlar gelmiyor. Bir tık vakit alacak bizim için. Tamam, şimdi vurabiliriz. Baron, aa, baron var. Baron yapabiliriz. Daha mantıklı. Tamam, şuraları bir tarayalım. Oraları zaten tamamen totemledim. Görebilirsiniz. Bütün şey bizde. Syndra'nın dikkat etmesi lazım. Garen onu tekler çünkü. Syndra'ya yetişmeye çalışıyor. Tamam. Engelledik. Gayet güzel. Bu arada Q yeteneğim destansı canavarlara karşı vesaire de işe yarıyor. Çalışıyor yani. Can veriyor bize. Şimdi buradan Ejder'e gidelim. Ejder'e sanırım vuruyorlar.
Görmek için sabırsızlanıyorum.
Koşacağım buradan. Yok, Ejder'e kimse dokunmamış. Tamam, şuraya bir totemleyelim. Bunu bir alalım.
Benim derdim anı yaşamak.
Kai'Sa da geldi zaten. Kaç ejder olacağız? üç ejder olacağız.
Beni kimse tutamaz.
Gayet güzel.
Adımı unutamayacaklar.
Ee, istediğimden çok daha agresif oynuyorum ya da doğru olandan sanırım çok daha agresif oynuyorum. Çok hızlı olduğum için rakip takım da benim takım da beni takipleyemiyorlar. Bu konuda sıkıntı yaşıyorum biraz. Daha yavaş oynamam lazım. Üstümde kefaretim var. Sıçram var.
Önce beni görecekler, sonra da dansımı izleyecekler.
Ama tabii dikkat etmem gerekiyor. Güzel. Böyle kaçayım ben.
Tamam. Problem değil. Geri oynuyorum çünkü Diana beni tekleyebilir şu anda.
Hem yakışıklıyım hem güçlü. E o zaman birilerine dalayım ben.
Buradan kuşatma yapıyoruz ama ne kadar mantıklı tam olarak bilmiyorum şu an. Şu iki arkadaki büyük minyonu tutabilirsek bizim işimize yarayacaktır.
Xayah birinin ölmesi gerektiğini söylüyorsa o kişi bunu hak etmiştir.
Tamam, böyle şeyler yapabiliriz. Gayet güzel. Burayı ittirelim.
Akıllara kazanacağım.
Riven ve Kai'Sa da bot side'dan ittiriyor. Kuleye bir tane vurup Karthus'a gidiyorum şimdi. Gitmiyorum. Xayah da burada.
Üzüldüğüm zamanlarda her şey boş olup
Güzel. Ultisi yok çünkü az önce atmıştı.
Aman vermiyor.
Tamamdır. İki inhibitörü de aldık. Ee, doğru oynadık. Kişisel olarak doğru oynadık. Takım olarak yanlış oynadık.
Ne olsa kaç yazar.
Tamam. Kişisel olarak doğru oynadık. Takım olarak yanlış oynadık. bir iki pozisyon hatamız oldu. Onun dışında gayet her şeyi doğru yaptığımızı düşünüyorum. Gayet güzel bir oyundu. Rakan'ın yeteneklerinden ve takım savaşının nasıl başlatılması gerektiğinden, gir çıklardan bahsedebildiğimi düşünüyorum. Rakan oynamanın en önemli noktası gir çık yapacağınız noktayı bilmek, takım savaşlarını başlatmayı bilmek ve bir takım savaşını başlattıktan sonra kaçmayı başarabilmek. Çünkü araya girip ölürseniz hiçbir anlamı yok. Ee, araya girip arkanızda sizi takipleyen kimse yoksa yine takım savaşı başlatmanın pek bir anlamı yok. Bu şekilde teşekkür ederim beni izlediğiniz için, e, gelişmeme yardımcı olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.